Herkese merhaba. Bugün sizlere orijinal ve yan sanayi şarj kablolarının arasındaki farkı detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sizler için orijinal ve yan sanayi kablolarını daha ayrıntılı bir şekilde açtık ve içerisindeki bilmeniz gereken gizli ayrıntıları sizlere açıklayacağım. Hadi hep beraber videoya geçelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, sizler için yan sanayi ve orijinal kabloları detaylı bir şekilde resmini aldık ve şu an o resmi gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi. Size soruyorum. Sizce hangisi orijinal, hangisi yan sanayi kablo? Belki çoğunuz hemen direkt cevap vermiştir kolay bir şekilde. Bariz bir şekilde belli oluyor zaten. Böyle gördüğünüz gibi bakın, bu sizin direnç koruyan orijinal kablonun entegreleri. Burası ise direkt sizin başlığınızdan telefonunuza giden elektrik akımı. Yani herhangi bir koruma, herhangi bir hata ayıklama, yani telefonunuza yanlış bir akım gittiğinde durdurabilecek bir aparat yok. Gördüğünüz gibi orijinal şarjlarda bu mevcut. Veri aktarımında ve orijinal şarja ederken, veri aktarırken falan bu parça çok iyi işinize yarıyor. İkincisini söylüyorum arkadaşlar size. Bakın burada orijinal şarjın etrafında o alüminyumdan yapılma ısınmada ve ya da herhangi bir yanma meydana geldiğinde kendi içerisinde bunu imha ediyor. Ama yan sanayide direkt gördüğünüz gibi plastik var. Cihazınız ısındığı gibi kablo eritiyor ve kablonuzu kullanılmaz hale getiriyor ve telefonunuza da çok fazla zarar veriyor olabilir. O yüzden arkadaşlar hani parça alırken daha çok orijinal kablo almaya çalışın. Yan sanayi alabilirsiniz, kullanabilirsiniz ama çok güvenilir değil. Orijinal almanız sizin için daha faydalı olacaktır. Bu bilgi işinize yaradıysa kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.